Herkese merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizinle beraber sandık odasına devam ediyoruz. En son hatırla ben ne yapmıştım en son? Sandık yapacaktık. Odun toplayacaktık. Bir de demir bulmaya çalışacaktık. Ne güzel diyorum. Şöyle şu ağaç toplayacağız arkadaşlar bugün sizinle beraber. İkisi tek çevrilmemiş odun lazım bize. Hepsini sonradan çevireceğiz ama öyle öyle toplayacağız. Baltamızı <laughs> kırılması. Çünkü demirimiz yok. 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 Yok çünkü yok. Yok çünkü yok. Biraz da et toplayacağız bugün sizinle beraber. Sonra tabela yapacağız. Ama niye lan? Çünkü. Ya öbür video <laughs> neyse. Öbür videoda sinir oldum ama yani. Neyse oradaki 3 tane daha demir vardı. Onları da alırız. Gözümün önündeki demirleri görmemişim, çıldıracağım ya. 14 oldu. Kaldı kaç? 50. 50 50 50 50. Beyaz da toplayacağız arkadaşlar. Burada mağara mı var? Ama gerçi buraya girmiştik değil mi? Buraya girmiştik. Ama bir püftek yiyelim. Püftek yedik. Baltamızı alalım. Olmazsa taş baltaya geçeceğiz. Ha bu arada bir tek orası sandık odası olmayacak. Büyüteceğiz. Evi büyüttüğümüzde o bodrum hatta 3 gün hatta 7 gün yani bir hafta sonra belki ev yükseltiriz. Ama bir hafta olmaya da bilir. Daha geç olabilir. Erken olamaz. Erken olsa da çok büyütmem. Bir tek iki kat yaparım. Ya da gençlik şeyinden yaparım. Benim dediğim ev şeyi böyle 12'liye 10'luk, 12'liye 10'luk neydi? 12'liye 12'lik yapacağım. Yani öyle dediğim. Benim böyle 6'lı 7'li değil, 12'liye 12'lik. O yüzden hem cam hem de şey lazım bize. Neydi ismini siz söyleyin. Kum. Kum lazım ki camımız olsun. Camı bir yerden bulmamız camı neydi? Kumu bir yerden bulmamız lazım. Bilmiyorum nereden bulabiliriz. 44 tane oldu. Bizim kılınç inşallah yanımızdadır. Hop değil. Çok güzel. O yüzden eve kaçacağım şimdi. Hop. Şunu da toplayalım. Baltanın yanı çok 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 çok. Aha elma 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 elma. Bayağı düştü. Şimdi eve gidelim. Yiyelim.
Ha bu arada arkadaşlar böyle bir ay sonra, bir ay sonra değil hatta. Size ama yok gerçi. Arkadaşlar size bir şey diyeyim. Game mode'da değil ama. Ben video bakın gerçekten game mode'da yapmayacağım. Video dışı bir ev yapayım. Böyle büyük bir yerde, güzel bir yerde dolaşayım game mode'la. Ama yapılarını falan hep şeyden bulayım. Game mode'suz arkadaşlar. Öyle yapalım. Bir kılıncımız var. Bence de çok mantıklı olur arkadaşlar. Arkadaşlar öyle mantıklı olur. O yüzden öyle yapacağız. Ha bu arada ben size bir şey daha diyeyim. Ne diyeyim? Ne diyeyim? Ne diyeyim? Ya da boş verin, öyle bir şey yapmayalım. Öyle bir şey yaptık mı çünkü elmas falan da bulmak zorundayız. Bir daha vallahi onunla uğraşamam. Evet. Tamam. Şunu da kıralım. Hoppa. Hoppa kan baskım. Dıp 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 dıp. Hoppa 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 kan baskım. İki videodur ben niye buna taktım? 3 mü 2 mi bilmiyorum. Şimdi bundan ayrı bir tane daha video çekmeyi düşünüyorum. Kaç oldu? 62. İki tane daha kaldı. 64 64 olacak. Bunları bir çevirelim. Aha çevirelim bir. 64. Çat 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 çat. Şöyle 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 şöyle. Hoppa hoppa kan bas. Kaç stack oldu? 1 2 3 4. 4 başka yok mu? 4 stack mi? Oğlum tamam, 4 stack 4 stack. 64 tane. Tamam. Oy. Tamam. Ne bir şey diyeyim mi arkadaşlar? Ben şimdi buradan gideyim. Tamam mı? Kara odun. Bunları falan hep toplayayım. Çünkü vakit kaybettikçe video uzun oluyor. Video uzun olunca da içinde boş boş şeyler oluyor. Ben hemen gidip bir dakika. Gidip geliyorum. 5 dakika bekle. Evet arkadaşlar bugün direkt videoya bağladım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi 1, 2, 3, 4 stack topladım. Arkadaşlar baltam kırıldı. Bir tane daha yaptım. Hatta iki tane daha yaptım taştan. Yine kırıldılar mı? İki tane miydi? Bir tane taştan yapmıştım arkadaşlar.
Sonra dedim baltalar kırıldı. Videoyu açayım. Yeter artık. Bir şey bir şey geldi. Bir şey bir şey geldi neydi? Şöyle bir bunları şunları koyalım. Bunları alalım. Çevirelim hepsini. Şöyle şöyle koy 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 koy. Oy. Şimdi şunları bir alalım. Şuradan. Hı. Şöyle. Bir de böyle yaptık arkadaşlar. Şöyle gelelim. Çat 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 çat. Tamam. Bas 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 bas. Daha kaç stack var? Bilmiyorum. Devam ediyorum basmaya arkadaşlar. Şöyle devam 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 devam. Evet. Evet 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 evet. Bu arada bazılarını yere atıyor. Atmıyoruz değil mi? Uy, kaç stack? Oo. Bakıyorsun bana öyle malum. Bir kere de gül nasıl da şarkı. Pat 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 pat. Bu ne? Ne istiyor diye bakacaktım, bir odun gitti. Azıcık da stick yaparız sandık odasına. Bastım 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 bastım. Devam ediyoruz basmaya. Böyle yoruldum ki şu an. Kaç stack oldu oğlum ya? Bitti mi? Oh. Ne ya? Oho ya. Tamam arkadaşlar. Şunların bir bunu koydum. Şuraya bir gelelim. Şöyle. Şöyle kaç stack oğlum, abarttık sanki biraz da. Baksana. Hatta aslında buraları niye biz buraya koyuyoruz ki? Burayı ben kırayım. Dur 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 dur. Balta yok. Ne var? Olması lazım. Ha, gerçi kırılmış değil mi? Unutuyorsun. Şimdi böyle şimdi biz böyle bir tabela nereden yapılıyordu? Tabela kaç neyle? Tam stickle şeyle yapılıyormuş. Pat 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 pat. 34 tane çat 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 şöyle yap. Kaç tane oldu? 16 tane. Tamam, güzel güzel güzel. Şurayı şöyle bir kıralım. Nerede balta? Camı kırdım.
Bir şey anlamadım. Hepsini al diyeceğim de. Neyse işte başlayalım. İşte tabelalar bizde. Şimdi arkadaşlar bir düzenekleri falan yapalım. Nerede tabelalar? Aha burada. Şuraya koyduk. Maden yazalım. Ma D maden. Çık maden. Abi yine koy. Ne yazalım buraya? Yemek. Yemek. Çık. Bura ne olsun? Şunu alalım. Bura ne olsun? Bura ne olsun? Eşya olsun. Eşyam olsun. Ne olsun bura? Savunma diyelim. Yani kılıç falan olsun. Savunma mı desek ya? Savunma de olmasın. Bura ne olsun arkadaşlar? Bura ne olsun ki? Silah diyelim. Silah. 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 Tamamdır. Çık, çık, çık. Silah. Bura ne olsun? Bura iksir olsun. İksir, iksir. İksir. Ben şimdi videoda böyle dışarıda kalırım şeyleri. Büyücüleri avlarım, oradan gelir. Azıcık da chest. Bende duruyor mu odun? Kaç tane duruyordu? Oo, ben odunları bırakmamışım orada. Ha bir de şey diyelim. Dur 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 dur. Var mı başka? Kalmadı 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 kalmadı. Blok diyelim bir de bir yere. Ben ne yapacaktım? Ben bir şey, ha chest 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 chest. Bunu niye buraya yap? Şuradan bir şey diyeyim mi size arkadaşlar? Şu 64 stack taşı şöyle bir gönderelim. Tamam. Şunu şuradan aç. Abi git. Böyle uzaktan alalım. 10 11 tane yeter bize. Zaten daha, aha geldi üstümüze bir şeyler. Güzel güzel güzel. Blok diyelim. Bir de bir tane sandığa blok diyelim. Pat çat, dön arkana iyi bak. Bu ne lan? Bir de ne yapalım biliyor musun? Burası azıcık daha geniş ya. Şuraya bir tane daha sandık koyalım. Come here, move, come here, move on. Nether'a gitmemiz lazım. Nether'dan şey alacağız. Işık şey var ya, ışık bloğu. Ondan alacağız. Şuraya blok yazalım. Hı. Ne? Hı. Tamam. Blok yazdık. Orası savunma falan derken buranın Çöp yazacağım buraya da. Çöp mü olsun yoksa? Çöp olsun çöp. Tabii başka bir şey yok. Bir dakika. Vardır da ben akıl edemiyorum. Çöp diyelim. Arkadaşlar sandık odamız hayırlı olsun. Yeah! Bitti artık, bitti. Kaç bölümdür beni uğraştırıyor. Evet şimdi neymiş? Maden. Üstümüzde madeni bir şey var mı? Tabii ki de var. Şunu bir. Şu ışık tozu lazım bize işte. Evet şimdi. Blok. Çat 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 çat. Aldık aldık. Önce bir bloklar koyalım. Blok çok çünkü. Şu blokları bir koyalım. Koy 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 koy. Niye koyulmuyor lan? Heh. Koy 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 koy. Koy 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 koy. Koy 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 koy. Şöyle. 31 tane çubuğumuz var. Çok güzel. Şöyle hoppa kan baskam bıt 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 bıt. Hoppa hoppa kan baskam. Askere gitmiş şampuan gitmiş bir onları çöpe hemen çöp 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 çöp. Sonra şunlar çöp. Aa bir de stick var. Dur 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 dur. Bunu stick yapalım bence. Mi? Yoksa? Bence şey yapalım. Bir tane sandık alalım. Bir tane şuraya bir tane tabela alalım. Sonra tabelaya stick yazalım. Stick. Bir dakika. Heh. Tamam. Burada stick olsun. Bak sticklerimizi koyalım. Azıcık stick biz craftlarız. Çöp. Çöp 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 çöp. Çöp. Ama bu blok gerçi değil mi? Dur. Sonra çöp çöp başka başka. Sonra ama çöp. Böyle üste doğru çıkalım. Nerede lan benim eşyalarım? Eşyalarım gitti. Abi eşyalarım gitti. Eşyalarım gitti. Abi. Abi. Neyse arkadaşlar ben bunu video dışı ben madene ineceğiz böyle yine. <laughs> Ağlayacağım. Madene ineceğiz arkadaşlar. En derine kadar elmas bulmam lazım en az 20 tane. Neyse öbür videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay. Ya. Uf.